Kur'an-ı Kerim indiği günden günümüze kadar değişmeden gelen tek kitaptır. İnşallah kıyamete kadar da değişmeden kalacaktır. Diğer kitaplar hepimizin bildiği gibi maalesef tahrife uğramışlardır. Müslümanlar indiği ilk günden itibaren Kur'an-ı Kerim'i anlamak için gayret sarf etmişlerdir. Başta ilk defa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmişler. Arkadan gelenler sahabeden öğrenmişler. Onlardan sonra gelenler tabi'in, tebe tabi'inden öğrenmişler. Ve günümüze kadar Kur'an-ı Kerim'i anlama gayretleri devam etmiş. Kur'an-ı Kerim'i anlama gayretlerine biz tefsir faaliyetleri de diyebiliriz. Tevil veya tefsir de diyoruz. Evet, tefsir tarihi, çeşitleri ve konulu tefsir isimli kitabımızda genellikle bu konuları ele aldık. Başta tefsir nedir, tevil nedir, daha sonra da tercüme konusunu ele aldık. Biz Türkçemizdeki Kur'an-ı Kerim tercümeleri demeyiz. Hepimizin bildiği gibi meal deriz. Çünkü meal ayrı şey, tercüme ayrı şey. Başka dillerden Türkçemize veya baş, Türkçeden başka dillere çevrilen kitaplara tercüme desek bile Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye tercümesine biz tercüme değil, meal diyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i olduğu gibi ne Türkçe'ye ne de bir başka dile tercüme etmek mümkün olmadığından eksiğiyle, kusuruyla beraber yapılmış tercümelere onun için meal diyoruz. Evet, tefsir, tevil, tercüme ve meal konularından sonra Kur'an-ı Kerim'in tefsirine ihtiyaç var mıdır, yok mudur konularını ele aldık ve Kur'an-ı Kerim'in bize tebliğ eden ve aynı zamanda açıklayıcısı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tefsirinin özelliklerinden bahsettik. Efendiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim tefsir etmiş midir? Ne kadar etmiştir? Nasıl tefsir etmiştir? Usulü metodu nedir? Biraz onun üzerinde durduktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı güzini dediğimiz sahabe efendilerimizin tefsirine temas ettik. Arkasından tabi'in, tebe-i tabi'in tefsirlerinden sonra da tefsir tarihi boyunca Kur'an-ı Kerim'i müfessirlerimiz, tefsir edenler nasıl tefsir etmişler? Hangi usul metotlarla tefsir etmişler? Tabi bu konuya girmeden önce e, Kur'an-ı Kerim'in tefsirinde müfessirlerimiz niçin ihtilaf etmişler? Sebep nedir? Bunlar üzerinde durduk. Daha sonra da tarih boyunca Kur'an-ı Kerim'in tefsirinde meydana gelen değişik usul ve metotları arz etmeye çalıştık. Tefsir çeşitleri derken de bunu kastediyoruz. Mesela felsefi tefsirler, tasavvufi tefsirler, fıkhi tefsirler, Tarihi tefsirler, son dönem itibariyle e, ilhadi tefsirler, küfür ifti, ift, e, ihtiva eden tefsirler. Maalesef küfrünü gizleyip Müslüman gibi görünüp Kur'an'ın ayetlerini kendi arzu ve heveslerine göre tefsir edenler de çıkmış. Biz başta tefsir çeşitlerini e, şimdiye kadar yazılmış ve elimizde olan tefsirlerden farklı olarak öncelikle ikiye ayırdık. Bir mevzi tefsir dedik. Yani ayet ayet, sure sure, her ayetin kendi yerinde, sure içindeki kendi yerinde tefsir edilmesine. Buna klasik tefsirler de diyebiliriz. Elimizdeki tefsirler genellikle böyledir. Daha sonra da ikincisi olarak Kur'an-ı Kerim'in konulu tefsirine temas ettik ki kitabımızın aşağı yukarı yarısı bu konuyu ihtiva ediyor. Konulu tefsirde Kur'an-ı Kerim'deki herhangi bir konuyu ele alma, o konuyla ilgili ayetleri inceleme. Mesela Kur'an-ı Kerim'e göre kadın, Kur'an-ı Kerim'e göre ticaret, Kur'an-ı Kerim'e göre adalet. Evet, bu konuyla ilgili ayetleri toplayıp <clears throat> Kur'an-ı Kerim bu konuda ne diyor? İşte bu konuyu ele alıp inceleyen tefsir çeşidine biz konulu tefsir diyoruz. Evet, kitabımızın yarısından fazlası bu konuyu ihtiva ediyor dedik. Konulu tefsir ne zaman çıkmış? Genellikle bu asırda çıktığı söyleniyor. Niçin bu asırda çıkmış da daha önceleri yoktu? Veya var mıydı yok muydu? Onun tartışmasını da veriyoruz. Konulu tefsirin faydaları nelerdir? Bu konuların üzerinde durduktan sonra son olarak da konulu tefsirle ilgili ama Türkçemizde ama Arapça olarak yazılmış eserleri de vermeye çalıştık bir liste halinde. Cenab-ı Hak tefsir tarihi, çeşitleri ve konulu tefsir kitabını okuyup istifade etmeye muvaffak kılsın.